İkinci toplantı ise pazartesi günü yapılacak. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı öncesinde farklı zam oranları üzerinden hesaplamalar sürerken, T C M B eski başekonomisti Hakan Kara da yaşanacak artışa dair açıklamada bulundu. Asgari ücret zammı Temmuz iki bin yirmi üç. Asgari ücrete ne kadar zam yapılacağı henüz açıklanmadı ancak farklı oranlar gündeme gelmeye devam ediyor. Hakan Kara da asgari ücretin yüzde yirmi sekiz zam ile birlikte on bin sekiz yüz seksen T L olabileceğini ve on bir bin T L'ye tamamlanabileceğini söyleyerek, son dönemde genelde Türk İş Açlık Endeksi referans alınıyor. Yine öyle olursa, Haziran'da endeksin yüzde beş artacağını varsayarak, Temmuz'da net asgari ücretin yüzde yirmi sekiz artışla on bin sekiz yüz seksen T L olması beklenir. Düz olsun diye belki on bir bin E'de tamamlanabilir, yüzde yirmi dokuz virgül üç artış dedi. iki bin yirmi üç emekli zammı ne kadar olacak? S S K, Bağkur emekli maaşı kaç T L olacak? Temmuz emekli maaşı zammı son durumu nedir? Emekli maaşı zammı Ocak ve Temmuz olmak üzere gerçekleşiyor. Temmuz ayına doğru yaklaşırken gözler emekli zammına çevrildi. Geçtiğimiz aylarda en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L'ye çıkmıştı. Peki Temmuz emekli maaşı zammı ne kadar olacak? S S K, Bağkur emekli zammı yüzdesi ne zaman açıklanır?